Selam dostlarım. Bugün size bir duyurum daha var. Ee, bundan önceki videomda yeni dizi geliyor diye duyuru yapmıştım. Şimdi e, bir duyurum, öteki duyurum ise e, bu video çekme şeyimle ilgili. Okul varken video çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü o zaman genellikle sınavlarım olduğu için derslerime falan yöneliyorum. E, bu yüzden de e, tatilde, çoğunlukla tatilde falan video çekeceğim. Yani şey, e, abonelikten çıkmayın lütfen. E, yani şey demeyin. Ya Toca Life hayvan dostu artık video paylaşmıyor. Ben bunu yani takipten falan çıkayım demeyin. Gerçi demezsiniz de ben yine de örnek veremedim. Ondan böyle bir şeyler dedim. Ee, işte yani evet arkadaşlar, e, okul varken genellikle sınav, dediğim gibi sınavlarım olduğu için derslerime yöneliyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın, e, okul olduğu zaman. Nerede? Gerçi şu, tatili şu an ama ben duyurumu yapayım dedim. Neyse. Duyurumu da yaptığıma göre e, kapatabilirim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>